Selam arkadaşlar. Bugün sizle Minecraft'ta Minecraft'ta bir şey yapacağız yani. Şimdi size nasıl Forge, bilgisayara nasıl Forge inip de nasıl mod kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce siz istediğiniz gibi arkadaşlar, ben de Mozilla'da sorun olduğu için onu kullanmıyorum. Ben Google Chrome kullanıyorum ama Google Chrome'da tavsiye ederim, daha hızlı indiriyor. Şimdi şu reklamlardan arkadaşlar buraya Minecraft Forge. Aslında bir kere denedim arkadaşlar, bu Forge Download'ı bulamadım. O yüzden yapamamıştım. Şunu. Arkadaşlar burada nedense şeyde sorun çıkıyor. Eminim sizde de çıkıyordur. Burada bir nokta altı nokta dörtte sokacağım senin götüne. Arkadaşlar burada bir nokta altı nokta dörtte sorun var. Diyor manuel versiyon falan, ben onu da buldum arkadaşlar. Yaptım da ben şu an işte biraz sonra G T A beş modunu çekeceğim. Onlar da böyle tek bölümü çekemeyecek arkadaşlar. G T A beş yirmi bölüm. Daha Orestam modu var. yirmi bölüm. Hepsine yetişemiyorum arkadaşlar. Şu an yani ayrı ayrı çekiyorum. Mesela şu an YouTuber'larla çekiyorum. Beyaz oyuncu. Ama iki tane var arkadaşlar. Daha yeni dün açılan bir kanal var. Onunla çekeceğim. Ondan sonra başka Sedat da çekeceğim iki dost kanalından. O zaten sokaktan arkadaşım. Başka daha var da arkadaşlar, bir de benim arkadaş olarak var, kanal yok da. Ya yan komşumuz. Ondan sonra bir bayağı var. Ondan sonra işte şimdi arkadaşlar buradan bir nokta sekiz ile bir nokta yedi nokta onda ben sorun yok diye biliyorum. Ben indirmiştim. Buraya installer diyorsunuz. Şimdi bekleyin. Ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Sadece buradan nasıl çıkıyorsa size göstereceğim. on sekiz saniyede oldu. Şimdi reklamı geçeceğiz. İşte böyle reklam çıkarsa ben böyle at filmde götüne koyarım. Nerede? Bir nokta, he, tamam. Hadi çok hadi. Ne oluyor lan? Aman. Onunla koyayım ben senin. Senin gibi reklamım var ya ben. Korktum anasını Sak iniyor. İndirdik arkadaşlar. Reklamı geçince ya Medra ne koyuyorsun? Arkadaşlar ya Medya neydi lan onun adı, unuttum. Ya Mediafire çıkar. Mediafire ne işte arkadaşlar. Ya o çıkar ya da böyle indirir. Benim indirmeye gerek yok, ben iptal edeceğim arkadaşlar. Ben size göstereceğim zaten ben yine de. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir şey çıkar. Ama Installer Win'den indirin. Installer Win yazan yerden indirin, yoksa normal installer'dan yaparsanız olmuyor arkadaşlar. Olsa da problemli oluyor. Bu bazı installer win'ler yok işte diğerlerinde. Diğerlerinde de olsa olur. Başka bir Forge işte işte var da arkadaşlar, o da aynı. Ama onun kullanımı değişik, o daha zor. Bunu da hemen indiriyorsunuz. Forge yazınca çıkar. Şimdi arkadaşlar ben de nerede lan Forge'ler vardı bende. Bir dakika. Nerede lan o? Şu herhalde. Bir dakika ya, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Biz ne bu duruyorsun? Biz gerizekalıyız. Devlet duruyor. Appdata nerede? Biz onu açmadık değil mi? Beni deli etmesin şimdi bak, ben şey buldum. O adam mesaj. Ya, arkadaşlar zaten burada inmiş. Bir dakika arkadaşlar insin ya, biz sizin için bir daha indirek. Çalışıyor da gene. Ya işte biraz sonra gösteririm eğer inanmıyorsanız. Hemen geçtim mi? Ben bekliyorum arkadaşlar. Normalde beş saniye mi ne sürüyordu? Gerizekalı benim. Hı. Ondan sonra böyle çıkar arkadaşlar. Şurada for yazdım şimdi zaten. Çıkar. Aa, işte çıktı. Tamam arkadaşlar, iptal. For.
Forge. Çıktı arkadaşlar. Bak, işleyen ve buna basıyorsunuz. Çarşı dediğinizde bu güvenli diyor. Arkadaşlar bu güvenli diyorsa sorun yok. Bayağı iyi bir program. Zaten bedava da almadı. Şimdi arkadaşlar burada server ayarlamak istiyorsanız server. Eğer normalde kullanacaksanız normalde ayarlayacaksınız. Ben de şunu tam anlamadım arkadaşlar. Herhalde şey belki bu bunların daha fazla özelliği var ama işte bilgisayar ya şey crash verebilir arkadaşlar. Eğer ekstra karar ayarlarsanız Minecraft crash verebilir. O yüzden install dediğinizde şimdi bir dakika o böyle bir şey çıkıyor. Complete yazacak arkadaşlar. Ondan sonra hani indi. Şimdi bundan sonra yapacağınız şey şey var arkadaşlar. Ben indirmişim, o yüzden öyle bir şey çıktı. Buradan ya Skydaz ya Minecraft Devi ya da Minetürk. Arkadaşlar ben Minetürk'ü tercih ediyorum. Çünkü Minetürk daha iyi. Yani en iyisi hemen iniyor. Skydaz'da bir şey çıkıyor. Yani manuel olarak çok zor iniyor. Minecraft evinde de kolay iniyor arkadaşlar. Ee, başka başka benim Minecraft dokuz Minecraft sitesi var. beş Minecraft sitesi var arkadaşlar. İşte şimdi biz Minetürk'e gidelim. Mesela ben yani telefon modunu indirecektim arkadaşlar. Bu iyi oldu. Lan lan lan. Hı. Bir telefonu indirek arkadaşlar benim de. Yani ben gideyim de pizza yiyeyim ya. Bir de o telefondan pizza çağırıyoruz ya. Arkadaşlar belki tanıtılmış olan modları da yani tan tanıtıyorsam da bir şey olmaz arkadaşlar. Yani ne olacak? Yani de siz deyin. Belki daha eğlenceli, daha komik olabilir. Ama siz neyse bu telefonu başı tanıtacağım zaman tanıtırım. Lan. İkinci el ton pazarında götüne girmiş o telefonlar senin. Top. Arkadaşlar şimdi açacak. Hadi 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 hadi. İndim. Şimdi altmış sekiz çıkacak. Gene arkadaşlar yani reklamı geçtiğinde ama bunda Mediafire çıkacak. Mediafire indireceğim. Reklam geçtiğinde indirmez eminim. Bilmiyorum, belki de o da bakayım.
Dediğim gibi ya Minecraft nokta com dosya, ha, yok. He, bu da çıkıyor arkadaşlar. Evet. Minecraft nokta com dosya da çıkıyor. Mediafire da çıkabilir. Değişiyor yani. Bazıları Minecraft'ın dosyası, Minecraft'ın sitesinin dosyasına indiriyor. Bazıları da Mediafire'dan ya da başka siteden indiriyor. Başka yani ben çoğunlukla hep Artifi ile yani Mediafire ile şey gördüm. Bu Minecraft nokta com dosyalar için gördüm. Ya al telefonu götüne sok yeter ya. Ama reklam çıkarma, adam akıllı indir şunu. İndir. Şimdi bende bayağı bir mod var arkadaşlar. Hepsini tanıtacağım. Şimdi update açacak bizde. Nokta Minecraft. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Eğer mod klasörünüz yoksa şöyle kendiniz buraya şöyle yazıyorsunuz. Klasör yapıyorsunuz buradan. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Hayır hayır. Benim mod klasörüm burada. Seni siliyorum. Bir. Herhalde. Evet, Minecraft açık. Tamam. Ya. Tamam. Ya anlamadım. Bir tane mod klasörü var arkadaşlar. Yoksa iki tane. Bir dakika. Nerede o silinmiş. Tamam arkadaşlar, şimdi yapacağımız indi demo. Tamam hadi. He, hadi siktir git düzelt hadi. Hadi Norton siktir git düzelt, beni de deli etme. Attık beni. Minecraft mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar ben de bu mod olmuyor diye biliyorum yani bu telefon modu. Ama size diğer modları göstereceğim. Her şeyi kafadan. Geliyor. Eğer sen onu yaptıysan Norton seni kapatırım, virüsleri bilgisayara girer. Ben bundan da yani bir süpermet girdirtirim bilgisayara, adam ol. Ana biz bir nokta altı nokta dördü almıştık. Bir dakika olmaz. Heh.
İnşallah olur arkadaşlar ama ben de yani bu mod olmadı, ben bir kere indirmiştim. Şöyle çok istiyorum yani bu modda, telefon modu. Çok özelliği var arkadaşlar. Ben baktım internetten. Minecraft'te de yazıyor zaten. Bunda arkadaşlar mikrofonu takıp konuşabiliyorsunuz o telefonda. Arkadaşınızın telefon numarasını arıyorsunuz. O an geldi iki nokta net. İşte shader mod. Evet, birinde shader mod var o yüzden. Mod Şuntier. Oraya neyle gidelim? Arkadaşlar burada şimdi yükleniyor YouTube'a. Bu modu da çektim ben. Ama bu merak etmeyin, bu bir üç video, üç şey bölüm süre arkadaşlar, üç bölüm. Fazla özelliği yok, sadece sadece dönüşüm modu. Yaratıklara dönüşüyorsunuz. F B S açın arkadaşlar. Normalde benim karakterim bu değil. Belki siz bu karakter değiştirirsiniz ama ben mesela o zaman şunu göstereyim arkadaşlar. Benim karakterim bu da değil. İşte. Ya da arkadaşlar O R spam modu olanlar bilir ya da şu olur. Ya da bu olur arkadaşlar. Bu Mo Mozilla. Bir dakika arkadaşlar, bu kötüymüş. Mesela Max olarak ya. Ama Max dedim bak. Bu da böyle otururken aldık arkadaşlar. Hı. Max. Dedik. Dirarint, Dararint, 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 Dirarant, Diadant. Olmuş. Oo, olmuş. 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 Oh telefonum. iki çarpı dokuz eşittir artı yedi, doksan, evet sekiz. Cevabını söyle.
Bir dakika, seni büyülü büyülü telefon yapacağım. Ondan sonra film çekeceğim büyülü telefon. Yakında sinemalar. Arkadaşlar buraya işte istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. üç bin dört yüz elli altı altı yüz yetmiş iki. Saat kaç? on üç elli sekiz doğru mu? Telefondan çık. Rahat gelecek mi? Burada time set ya bak, bakalım bunu yiyecek ya. Şimdi saat. Şimdi saat kaçtı? Oha, harbi yapıyor. Ama saati bir yap dedim. Ya bunun kafası bin beş yüz arkadaşlar ya da bizim. Elmasımız geldi. Hmm, nasıl gelecek lan? Pizza, pizza nasıl geliyor acaba? Bir dakika. Aa, pizzaları severim. Allah ver iki tane. Pizzacı gel hadi. Nerede acaba, nasıl gelecek? Nasıl gelecek acaba? Hmm, paraşüt de gelmiş. Aa! Hmm. Puh! Korkuttun beni, ver lan pizzamı. İt. He, dört tane. İte bak, beni korkuttu. Al hadi, ben sana altı tane veriyorum. Hadi siktir. Tamam hadi siktir. Play. İşte arkadaşlar mod indirme de böyle. Siz de bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.